Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tan ev yapıyoruz. Benim karakterim öyle değil, yani şimdi düzeldi. Arkadaşlar Minecraft'ta ikinci kez çekiyorum video. Bu böyle şey falan. İşte dünya yaratıcı falan var. Ben burada en son köy arıyordum ama köy aramayı bıraktım, vazgeçtim. Kendime bir saray ya da ev yapmak istiyorum. <clears throat> Bugün sizin için macera maceraları çıkacağız. Tabii köyün nerede olduğunu bir türlü bulamadım. Aa, bir saniye arkadaşlar. Belki çıkamayabiliriz. Arkadaşlar bence bir sonraki videoda çıkalım. Burada en son ben deniz feneri yapıyordum. Ay. Peki ondan sonra ev inşa etmeden önce. Benim burası benim evim. Burada biri kalmak için misafir odası. Aşağı kat benim odam. Ama bence burada oturalım. Burada deniz feneri merdivenleri var. Minecraft sevenler varsa izlesin. Ama bilmiyorum. Neyse. Bak sonra birinci kat yaptım. Böyle asansörler, asansör. Aslında bunun gerçek asansörü de vardı sanki ama. Neyse. Bir saniye. Burası, burayı sonra yapacağım. Bugün sizlerle deniz fenerini yapıyoruz. Birinci bölüm çekiyoruz. Şimdi ay ay çık ay ay suya düştüm. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. Ay gerçi.
Ben birazdan bu, bu modu hayatta kalma modu yapacağım. Neden? Çünkü burada da hayatta durmaya çalışacağım. Bunun yakında üçüncü bölümü de çıkacak ama dördüncü bölümde bitecek. Şu an birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Belki belki köy aramayı biraz geç yapacağım. Bazen iş, bazen işlerim. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bir şey maalesef yapacağız ama neyse. Ama sizin için söz yapacağım. Tabii bunun bölümlerini yaptıktan sonra. Bir saniye ya. Ay ay. Ben ne yaptım ya? Ay. Düzelt çabuk. Buraya camlar koymam lazım. Üf, keşke bu dünyaya girmeseydim ama neyse. Ne yapalım artık, girdim. Bir saniye. Camlar koyayım buraya. Ay. Bu arada şarkıyı duyuyorsanız o şey ya, o gerçek Minecraft'ın şarkısı. Gerçi. Böyle olsun. Ben böyle yapabildim anca. Ay eyvah düştüm. Bir saniye şuradan geçmeye çalışayım. Böyle de geçilebiliyor olmamış. Ama bir şey diyeceğim ya. Ben burayı kırayım. Olmadı çünkü. Böyle olmadı ama şimdi oldu. Oh tamam oldu şimdi. Böyle oldu. Ama merdivenlere dikkat etmeliyim sadece. Dikkat etmek için de buralara biraz iskele koyayım. Ay yok, buraya koymayayım koymayayım. Bir saniye buralara iskele koyayım. Gerçi böyle oldu ama ne yapalım. Benim canım öyle yapmak istedi.
Şimdi <clears throat> deniz feneri bitti. İşaret ışığını yapacağız. İki tane koyayım. Buraya ulaşabilirim belki. Burası da benim mükemmel madenim ama bir saniye. Burası benim gizli yerim bu yüzden. Ama burayı birazdan düzelteceğim. Bir saniye önce şuraları kapatayım. Ve şimdi... Aa, buradan nasıl gireceğim ya? Ha, camı kırdım. Bak bir daha kırmayacağım. Bir daha kırmayacağım. Manzara böyle kalacak. Ondan sonra aşağı ineceğim. Ve ay yeah. Burası benim en gizli madenim. Bir saniye. Benim iki dakikalığına camı kırmam lazım ya. Bir şey unuttum sanki. Sanki bir şey. Oh, hayır. Bu nasıl olur? Yapmayı unutmuşum. Bir saniye düzeltmem lazım. Bak son kez camı kıracağım, bir daha kırmayacağım. Ya sürekli cam kırmak olmaz çünkü. Bak işaret ışık ışığı ışığı yönünü kapatmayacağım ama şurayı kapatayım yine de. Şimdi arkadaşlar buraları düzelttim. Şimdi <gasps> ay ya şimdi ben bunları kıracağım. Ama aklıma şöyle bir şey geldi. Bence sadece işaretteki şeyler dursun. Madem burası benim madenim olacak. Bir saniye burayı kapatayım.
Tamam. Sonra şey yaparım. Şimdi eve döneyim. Arkadaşlar belki ikinci bölümü falan. Arkadaşlar deniz feneri de yapmayı bitirdik. Şimdi ben Minecraft'ı uyu, uyu. Şimdi uyuyacağım ben. Arkadaşlar uyanınca da bu arada arkadaşlar videomu izlediğiniz ve sevdiğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.